Herkese merhabalar. Bir diğer sorumuz ise performansı güzel, kokusu dikkat çekici, genel beğenisi yüksek, kışlık erkek parfümleri nelerdir sormuşsunuz. Ben de bu soruyu sevgili eşim Altuğ Arslanca cevaplasını istedim. Erkek parfümlerini de sen söyle.
Hemen başlayalım. Öncelikle Givenchy Gentleman EDP ile başlamak istiyorum.
Evet.
Balzamik odunsu yapıda performanslı bir erkek parfümü.
Hı hı.
Tarz olarak Dior Homme tarzı da benziyor.
Hı hı.
Ama balzamik yapısı daha ön planda. O balzamik yapısı da zaten o lüks hissiyatını biraz daha size fazla geçiriyor.
Evet.
Yine performansı yüksek, dikkat çekici. Yani tüm kriterleri karşılıyor bu sorunun. Onu en başa almak istedim. İkinci olarak bir fiyat performans parfümü söyleyeyim. Lalique Ali Extreme diyelim. Bu parfüm de normal klasik Encre Noire serisinin aslında bir flanker olarak geçiyor.
Encre
Fakat çok başarılı, karanlık tarzda bir vetiver parfümü diyebilirim yine kendisi için.
Evet. Başarılı ama o. Hı hı.
Biraz daha sıcak tarzda, oryantal odunsu diyelim biz ona.
Evet. Evet.
Son derece başarılı, kaliteli, tam bir fiyat performans parfümü. Bir diğeri Mancera Red Tobacco diyelim.
Hı hı.
Aslında hani Mancera markası hani designer mı niş mi ikisinin ortasında kaldı. Ben o yüzden onu niş olarak designer olarak kabul ediyorum.
Evet. Hı hı.
Yani böyle tatlı, hafif tatlı tütün parfümlerini seven herkesin kullanabileceği, kadınlar tarafından da çok beğenilen, çoğunlukla mesela kadınların erkek parfümü olarak hani eşine dostuna almak isteyeceği tarzda bir erkek parfümü diyebilirim.
Genel beğeni uygun çok. Hı hı.
Yani genel beğenisi son derece yüksek.
Ve dikkat çekici.
Koklayanın da koklamak istediği tekrar tekrar bir parfüm.
Hı hı.
Costume National markasından bir tane söyleyeyim.
Hı hı.
Costume National Homme artık zaten klasikleşti.
Evet.
Yani artık nişlerde bile kendisi taklit edilmeye başladı. O kadar kaliteli bir parfüm. Bir performans bombası, yoğunluğu, kalitesi, o hissiyatı size geçiren parfümlerden bir tanesi.
Baharat kullanımı çok başarılı kostümler söylüyor.
Evet, yani özellikle karanfil notasının mesela kullanımı çok çok başarılı.
Hı hı. Hı hı.
Son olarak da Dior Homme Parfüm diyeyim.
Ay. <laughs> Çok seviyorum Dior Homme parfümü.
Dior Homme Parfüm eşimin en sevdiği, yani benim üzerimde en sevdiği parfümlerden bir tanesi. Ben sabahleyin sıksam, akşamleyin mesela gidiyorum, sen Dior Homme Parfüm kokuyorsun diyor.
Evet.
Yani o deri ve irisin birlikteliğinden zaten ortaya çıkan kalitesiz bir parfüm olmuyor.
Çok çok etkileyici.
Bir de markası Dior olunca zaten kült olmuş bir parfümdü.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Çok fazla anlatmaya da gerek yok. Performansını zaten bilen biliyor.
Bence muhteşem.
Evet.
Hem kokusuyla hem performansıyla tam böyle kara kış aylarında kullanılacak olan bir parfüm diyelim.
Aynen. Eğer yani kışlık bir parfüm seçilecekse ve Dior seçilecekse Dior Homme parfüm olmalı. <laughs>
Kesinlikle. Yani fiyatını da sonuna kadar hak ediyor bence.
Evet öyle.
Evet. Şimdi nişlerden birkaç tane örnek vereyim.
Hı hı.
Alexandria ile başlayayım direkt. Xerjoff Alexandria 2.
Hı hı.
Yani
Unisex kullanıma sahip aslında bu parfüm. Değil mi? Yani kullananlara da biraz daha maskülen tarafa yakın.
ama hani lavanta kullanımı biraz daha maskülen tarafa çekiyor. Hani ut içindeki ut, ondan sonra vanilyası.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Ben
Çok feminen tarz sevmeyen kadınların rahatlıkla tercih edebileceği tarzda. Hı hı.
aynen yani o anlamda başarılı.
Hı hı.
Yani tam bir çizgide kalmıyor aslında.
Hı hı.
Biraz daha erkek tarafına kayıyor.
Maskülen yakın.
Ben o yüzden erkek parfüm olarak betimliyorum onu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hem kalıcılığı hem fark edilirliği hem de o muhteşem kokusu.
Çok iyi.
Yani ben parfümü yorumlamak için yani 3 gün bekledim çünkü dip notalara geçmesi o kadar uzun sürdü. O yüzden çok başarılı.
Yani geri dönüşleri çok iyi olan parfümlerden bir tanesi zaten.
Kesinlikle. Evet. İkinci olarak ben sıvılaştırılmış maskülen dediğim Ormonde Jayne Montabaco Intensivo.
Hı hı. Oy. <laughs> Montabaco Intensivo.
Yani Gezaşön harikası.
<laughs> Of.
Yani parfüm parfüm kalıcılık ve fark edilirliği muazzam.
Çok iyi bir tütün parfümü bence de.
Yani ben bir arkadaşım özellikle tavsiye etmişti bana.
Hı hı.
Yani onun zaten üzerine bütün gün yan yanaydık. Bütün gün onun üzerinden buram buram parfümün kokusu geldi ve parfümün kokusu gerçekten çok güzel. Yani Montobacco aslında hani aklımıza bir tütün parfümü olarak gelmesin. Çoğunlukla mesela ISOE Super üzerine kurulu olan bir parfüm.
Hı hı.
Bu yüzden zaten performansı çok yüksek.
Evet. Hı hı.
Bu başarılı.
Bir şey söyleyeceğim tam bu arada. Hani böyle bazı parfümün canlandırdığı bir karakter var. Yani benim zihnimde hep öyle oluyor. Bence Ormonde Jayne Montabaco Intensivo böyle tam karizma bir erkek parfümü.
Evet, aynı ben.
Karizma bir erkek parfümü canlanıyor gözümde yani. Kokusuyla o size lüksü, karizması falan her şeyi böyle yansıyor. Buram buram yansıyor. Benim için öyle bir parfüm yani.
Kesinlikle.
Öyle bir imaj sergiliyor.
Üçüncü olarak Initio Oud for Greatness diyeyim.
Of, o da bir performans bombası.
Yani o safran kullanımı, o baharatların patlaması ilk başta, sonra odun suluğun devreye girmesi.
Hı hı.
Hani tam bir ut parfümü değil yani adındaki o ut sizi korkutmasın.
Hı hı.
Kesinlikle bir safran parfümü diyebilirim kendisi için.
Evet. Hı hı.
Hatta ben ona çoğunlukla Baccarat Rouge'un erkek versiyonu diye yakıştırmasını yapıyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Performansı muazzam. Kara kış aylarında, böyle soğuk zamanlarda, hani hava sıcaklığının 10 derecenin altına düştüğü zamanlarda çok daha iyi performans sergiliyor.
Evet. O zaman daha iyi bir performans sergiliyor.
Yani kışın kullanılacak parfümlerin başında. Yani hem genel beğenisi yüksek Yani ben şu ana kadar hani bu parfümü koklayınca bu parfüm ya kötü falan diyeni de hiç görmedim.
Hı hı.
O yüzden bu genel beğenisi de yüksek olarak kategorilendirilebilirim.
Çok başarılı. Hı hı. Hı hı.
Sonraki Merchant of Venice Arabesque diyelim.
En sevdiğim erkek parfümlerinden.
Niş kategorisinde eşimin en çok sevdiği erkek parfümü ki çoğu kişiye de zaten sen öneriyorsun.
Çok güzel.
Ya bu parfümü de zaten Türkiye'deki yüz maşallah sen oldun.
Evet.
<laughs> Herkese önere önere.
Yani sevdiğim parfümleri başkaları da denesin istiyorum. Sağ olsunlar benim önerimi istedikleri zaman hiç çekinmeden seve seve hani ben bu parfümü seviyorum. Bana göre çok güzel bir erkek parfümü. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz diyorum ve hani bunu söyleyip de daha geri dönüşü kötü aldığım hiçbir yorum olmadığı parfümlerden bir tanesi. Yani hiçbir kötü yorum yok Arabesk için.
Kesinlikle. Yani bu parfüm aslında hani tarz olarak ben mesela Tobacco Vanilya'ya benzetiyorum. Veya Hero, yani Tobacco Vanilya'nın daha soft'u, Herod'un daha yoğunu.
Hı hı. Evet. Yoğun.
Yani ikisinin arasında bir yerde kalan ama bunu çok iyi başarabilen bir parfüm bence.
İkisinin arasında. Evet.
Yani kalıcılığı zaten muazzam. Fark edilirliği yine muazzam.
Hı hı. Çok harika bir tütün parfümü.
Yani güzel tütün tarçın kombosu diyebilirim kendisi için.
Evet.
Son olarak da Amouage Interlude Black Iris diyeyim. Aslında mesela baktığımız zaman Amouage, yani bu listeye Amouage Interlude 53 yakışırdı.
Hı hı.
Ama Amouage Interlude 53 hani genel beğenisi biraz daha riskli olan bir parfüm. Yoksa performans olarak dediğim gibi ben onu bir skalaya koyamıyorum.
Evet. <laughs> Bomba.
Çünkü hani böyle bir kalıcı fark edilirlik yok o parfümde.
Bomba böyle bir şey yok.
Ama genel beğeni de olduğu için bu sefer Interlude Black Iris dedim.
Hı hı. Evet, kriter olarak o da sorularımız içinde olduğu için genel beğenisi Black Iris'in Interlude 53'e göre daha yüksek.
Evet, daha yüksek, daha ön planda.
Hı hı.
Kadınlar tarafından da beğeniliyor.
Evet. Ben çok beğeniyorum mesela.
Evet, o yüzden zaten benim kriterim sensin.
<laughs>
Sen beğeniyorsan kadınlar tarafından beğeniliyor benim için. <laughs>
Yok, güzel güzel. Yani verdiğim erkek müşterilerim de aynen bu şekilde geri dönüşler yapıyor. Hani çok beğenildi, parfümüm soruldu, dikkat çekti. Hepsi Black Iris'ten memnun kalmış durumdalar. Çok rahatlıkla bunu söyleyebiliriz bence. Genel beğenisi oldukça yüksek bir parfüm.
Evet, yani saydıklarımız zaten hepsi de kışlık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dediğim gibi genel beğenisi yüksek, performansı yüksek.
Hı hı.
Erkek parfümleri.
Evet, süper. Güzel olmuş seçimlerin. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Sorunuz için çok teşekkür ediyoruz.